Evet, parçalı tanımlı fonksiyonlarla devam ediyor. Şimdi parçalı tanımlı fonksiyonlarda iki farklı küme olacak. Yani tanım kümesinin iki ayrı kümesi olacak. Her alt küme için fonksiyonlar farklı olarak tanımlanacak. Yani burada verilen tanım kümesi neyse bu tanım kümesini en az 2'ye ayıracağız. Tabii 3'e 4'e de ayırabiliriz. Bundan bahsedeceğim zaten. Bu şekilde farklı tanım kümelerinin tanım kümesinin alt kümeleriyle tanımlanan farklı kurallarla tanımlanmış fonksiyonlara parçalı fonksiyon diyeceğiz. Burada mx farklı bir fonksiyon, nx farklı bir fonksiyon. Örneğin mx dediğim 2x eksi 3 olacak. Nx dediğim x kare eksi 2 olacak. İki tane farklı fonksiyon olacak. Biz buna parçalı tanımlı fonksiyon ya da kısaca biz buna parçalı fonksiyon diyeceğiz. Farklı kurallarla tanımlanacak dediğim gibi. Hemen örneğine bakalım. Şimdi burada bak demişiz ki parçalı fonksiyonun hesaplanması istenilen x değeri hangi parçada yer alıyorsa, yani şuradaki tanım kümesini ayırıyoruz ya, hangi parçada yer alıyorsa ona göre bir orada kuralını yerine yazacağız. Oradaki değerini bulacağız. Örneğin burada normalde benim tanım kümem bak x küçük eşit 2, x büyük 2. Aslında tanım kümesi reel sayılar gibi düşünebilirim. Çünkü 2'den küçük olanlar 2'den büyük olanlar için demiş burada. Örneğin burada fx iki farklı fonksiyon. X küçük eşit 2 iken eksi x artı 3 kuralı, x büyük 2 iken x kare artı 1. Şimdi bana eğer f eksi 1 soruluyorsa bakıyorum burada kritik nokta buraya, buradaki 2'ye x eşit 2'ye kritik nokta diyeceğiz. Yani burada sınır değerim benim için önemli. Burada zaten kritik nokta olduğunu söylemişiz. Şimdi eksi 1. Eksi 1 2'den küçük olduğu için yukarıdaki fonksiyonu kullanacağım. Yani eksi x artı 3'te x yerine eksi 1 yazıyorum. Eksi eksi 1 artı 3'ten yani 1 artı 3'ten 4 oldu. Daha sonra x büyük 2 için örneğin f3'ü sormuş bana. Şimdi 3 2'den büyük olduğu için bu sefer aşağıdaki fonksiyonu kullanacağım. X kare artı 1 3'ün karesi artı 1'den 10 olur. Yani hangi değer soruluyorsa verilen parçalardan hangisine giriyorsa oradaki kuralı kullanacağım. Burada az önce bahsettiğim şeyi yazmışız. En az 2 parça olmak üzere parçalı fonksiyon 3, 4, 5, 6 parçadan oluşabilir. Ama genelde biz 2 ya da 3 parçalı olanlarla çalışacağız. Şimdi grafik çizerken de grafik kısmında bundan ayrıca bahsedilecek zaten ama grafik çizerken de her parçayı ayrı düşünüp çizeceğiz. Yani işte x büyük 2 iken grafiğini çizeceğim. X küçük 2 iken grafiğini çizeceğim. Ve tanımlı olduğu aralığı alacağım. Yani mesela örnek veriyorum hemen. Bir tane örnek. Mesela fx diyelim.
Çok basit bir örnek vereceğim grafik çizmeyle ilgili. Eşittir x olsun. X küçük 2 için, x küçük eşit 2 için. Doğru mu? İşte ne olsun? 3'e eşit olsun. Sallıyorum. X büyük 2 için. X büyük 2 için. Şimdi normalde fx eşittir x, yani y eşittir x doğrusu, bundan bahsetmiştik daha önce. Şöyle orijinden geçen şöyle bir doğru. Normalde hepsini çizmem gerekir ama x küçük eşit 2 iken, yani diyor ki şurası 2 olduğu zaman 2'ye 2 oluyor zaten. X küçük eşit 2 iken bu fonksiyonu kullan. X büyük 2 iken fonksiyon 3'e eşit. Onun da rengini mavi yapayım diğer grafiği. Şimdi fonksiyon 3 sabit fonksiyon olacak ama büyük 2 iken eşit olmayacak. Şöyle bir grafiğim olacak o da. Tabii ben burada en basit anlamıyla çizdim grafiği. Grafik kısmında ayrıntılı olarak anlatılacak bu. Şöyle bir grafik olacak. İki parçayı ayrı ayrı inceleyip bunların grafiklerini çizdim. Şimdi devam edelim. Tabii burada konu anlatımımız bitti. Kazanımlara geçeceğiz. Kazanımlara bir diğer videoda geçeceğiz. Diğer videoda görüşmek üzere.